Şey, arka tarafı dik geri getirdiler.
İşte koltuk dik geri.
Şey, arka tarafı dik geri getirdiler.
İşte koltuk dik geri.
Özel Demet Sürücü Kursu Mehmet Kenan Kaya. Biliyorsunuz 2020 yılındaki ehliyet fiyat değişikliklerinde herhangi bir değişiklik yapmadık biz. Ama şöyle bir şey var, biliyorsunuz genel olarak maliye harçlarına yeni bir zam geldi. Her yıl olduğu gibi %11.9 gibi bir zamlar geldi. Sadece maliye harçlarına gelen zamlar, onun dışında herhangi bir zam falan uygulaması yapmadık. Biliyorsunuz ki Türkiye genelinde şu anda Sürücü Kursları Derneği olarak, federasyon olarak Türkiye geneli bir çalışma yapmakta. Sadece belli olan iller şu anda sabit bir fiyat belirlemiş durumlarda kurs ücretlerinde. Şu anda bizim Şanlıurfa Sürücü Kursları Derneği herhangi bir fiyat daha belirlemedi. Belirlemediği için biz de 2021 yılına ehliyete zamsız bir şekilde giriş yapıyoruz. Biliyorsunuz ki pandemiden dolayı şu anda 2020 yılında bayağı bir sıkıntılar çektik. Belli bir süre kurumlarımız kapatıldı pandemiden dolayı. Herhangi bir kayıt falan alamadık. Kayıtlarımız olmadığı için kursiyerlerimizin hiçbiri katılım yapılmadı. Şu anda zaten direksiyon sınavlarımız yapılmamaktadır. 4 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasından sonra eğitim öğretim yılında gerekli olan işlemleri yapıldıktan sonra direksiyon sınavları yapılacağı belirtildi. Biliyorsunuz ki şu anda insanlar müracaat dahi yapamıyor ehliyetlere. Daha önce TikTok'ta birinin yayınladığı bir şey var, video vardı. Ehliyet alamıyor, işte sınavsız ehliyet falan diye. Herhangi öyle bir şey yok. İnsanlar şu anda buna itibar etmeye çalışıyor. Kesinlikle itibar etmesinler. Öyle bir şey yok. Kayıtlarımız şu anda devam ediyor. 2020 yılında şu sıkıntıları yaşadık bizler. Biliyorsunuz ki biz herhangi bir destek almıyoruz. Kiralarımızı kendi cebimizden zaten ödedik. Herhangi bir desteğimiz hiçbir şekilde olmadı. İster istemez kursiyer sayıları düşmeye başladı. Ayrıyeten sınıflarımız zaten her bir sınıflarımız 15'er kişilikte. Mecburi sosyal mesafeden dolayı onları da 11 kişiye düşürdük. Hemen hemen nereden bakarsanız yarı yarıya. Normalde benim kontenjanım 78 iken ben 45 kayıt alabiliyordum. Bu da ister istemez zararlı olarak geçiyordu. Biliyorsunuz ki bütün personellerimiz SSK'lı olmak üzere resmi olarak milli eğitimde onaylı bir şekilde. Kira yardımı hiçbir şekilde alamıyoruz. Evet, 2020 yılında normalde maliye harcı ödemesi gereken bir kursiyerimiz 2020 yılındaki 751 lira olan maliye harcı şu anda 820.10 lira olarak ödemesi gerekiyor. Yeni yılın sadece farkı olan 90 lira maliye harcı olarak. Onun dışında herhangi bir işlemler yok.